Oha yorum. Geber.
Ayakta kalan son oyun. Spike A'da düştü.
Sessizlik.
Ne oldu lan yoru? İki killsin lan. Ne oldu lan? Hadi ne oldu? 4 killim hadi.
Ezik ezik
Bir düşman kaldı.
Ezik aynen aynen.
Lan neydi mal bu Omen. Reyna değil.
Demiş ya. Göreceğiz şimdi. Göreceğiz.
Hadi görelim bakalım ne görecek.
Kanka hadi lan.
Oyala kanka onu spike patlasa kadar oyala. Kör at kör at.
Seni döverdim he.
Nerede oturuyorsun kanka sen? Söyle bakayım.
Sensin lan, neredesin sen?
Gölge çıkıyor.
Ben söyleyeyim sen nerede oturduğumu.
Söyle. Konumunu at, numaranı ver.
Tamam 0532.
Gölgeler
Yazıyor mu?
Tek tabanca.
Yazıyor mu?
İşte.